Kenardan gerekli işaret geldi. Özgüç Türkalp'in ilk düdük sesi ve Samsunspor Giresunspor mücadelesi başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Ergün, Ergün pasını veriyor Abdülaziz'e. Abdülaziz ceza sahasına doğru yöneldi. Abdülaziz kaleye baktı. Abdülaziz vuruyor, kaleci. İkinci hamle savunmadan geliyor. Abdülaziz. Seken top. Doğan'da, Doğan'ın pası hatalı, İsmail aldı. Abdülaziz'e kazandırdı. Abdülaziz'den Jones Lopez'e. O bıraktı çağ, o noktada Ali Can'a. Şimdi ceza sahası. Jones Lopez. Kaleci Furkan zamanda çıkıyor kalesinden. Ergün'e doğru. Ergün'den Jones Lopez. Şimdi pasını verdi Abdülaziz'e. Abdülaziz. Abdülaziz ceza sahasına girdi. Abdülaziz vurdu, dışarıya gidiyor. kırk yedinci dakika Giresunspor Abdülaziz'le bir kez daha gole yaklaşıyor. Murat kullandı taç atışını. Umar. İki oyuncu arasında Umar. Faul. Serbest vuruşu hemen kullandılar. Alperen aldı. Alperen bekletmeden Serdar'a doğru gönderdi. Serdar ceza sahasına. Serdar gol pozisyonu. Serdar sıyrıldı. Kale boş. Serdar vurdu. Savunma. Mutlak gol şansı. Serdar'dan güzel hareketler izledik. Kaleciden sıyrıldı. Ama topu ağlara gönderemedi. altmış dokuzuncu dakika. İşte Serdar. Bakın kaleci Eray'dan sıyrıldı. İki oyuncu kapattı kaleyi. Serdar vurdu. Samsunspor için mutlak gol şansı. Serdar yararlanamadı. Çok kritik bir an. Doğan. Doğan sıyrıldı. Ahmet Burak sol kanat ofsayta yakalanmamak için çok dikkatliydi ama top ona gelmedi. Hasan sağ kanada döndüler. Şimdi Murat aldı. Murat geriye Umar'a. Umar. Umar rakibinden sıyrılma çabasında. Şimdi ortaladı. Kale sahasına Alperen geriye sekti. Ve top Giresunspor oyuncularda bir kontratak şansı şimdi. Abdülaziz süratli. Ahmet Burak takip etmek istiyor. Doğan geliyor ama yetişemediler. Abdülaziz şimdi ceza sahasına doğru. Ergün kontrol etti. Yardım bekledi. O yardım gecikti. Ahmet Burak. Şimdi Abdülaziz sağ kanatta oynuyor son dakikalarda. Abdülaziz ceza sahasına gönderdi. Şimdi geriye gelişine bir vuruş dışarıya gidiyor. Alican. Ceza sahası dışından sert vurdu Alican. Top üstten dışarıya gidiyor. Ve mücadele sona eriyor. Samsunspor sıfır, Giresunspor sıfır maçın sonucu.